Ahmet Bahadır ekranlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yeni bir videoyla beraberiz. Bugün sizlerle beraber yine Euro Truck Simulator 2'deyiz. Gördüğünüz gibi yine bomba bir modumuz var. Daha önceden ben bazı arkadaşlara da <laughs> söylemiştim, Cuma sabahını bekleyin diye. Neoplan Starliner'la beraberiz arkadaşlar. Yine oyuncuyusbis ekibi canavar gibi bir iş çıkartmış tek kelimeyle. Artık zaten yaptıkları işin kalitesiyle alakalı çok bir şey söylemeyeceğiz. Hemen özetle modun açıklamalarıyla alakalı bazı şeyler söylemek istiyorum arkadaşlar. Modda emeği geçenler öncelikle mod sahibi, proje sahibi oyuncuyusbis ekibi. Model Cenker Seçkin, Yağız Bakırcı interiorunu yapmış. Oyunu aktaranlar model düzenleme Artin Kazancıyan halletmiş. Skin pack'leri de Doğan Can Öztürk ve Arda Sağlam yapmış arkadaşlar. Araç modeli baştan sona yeniden editlenip iç karoser ve kokpit yeniden çizilmiş. Komple full AO atıldı demişler. Ondan notlarımın arasına almışım ama ne demek olduğunu bilmiyorum. <laughs> Hakan kusura bakma. Vallahi bilmiyorum yani bu AO mevzusunu, bu modelini hiç anlamıyorum ya vallahi. Kapı ve cam animasyonları var. Hemen bakalım. Evet, şuradan bakıyoruz. Camımız inip kalkıyor mu? Aynen. Gördüğünüz gibi görüyor musunuz? Görüyorsunuzdur. Evet, görüyorsunuz. Kapı ve cam animasyonlarımız var arkadaşlar. Standart orijinal ses, yani MAN motoru D2676 sesi eklenmiş. Orijinal ses eklenmiş. Firma skinleri var. Bayağı bir saymadım ama 8-10 tane firma var. Fizikleri yeniden düzenlenmiş. Aracın ventil mi diyorlardı bu otobüsteki tıs tıs ediyor ya, o ses var. 10 numara, biraz sonra görürsünüz. Tek motor seçeneği var. Tek şanzıman seçeneği var. Anladığım kadarıyla bu arabalarda onlar kullanıyorlarmış. Ben Ulusoy skinini tercih ettim. Biliyorsunuz bu araçları, yani Neoplanların bu modelini Türkiye'de marka haline getiren firma Ulusoy'du. Ben de onun için Ulusoy olmasını tercih ettim. Önemli bir hatırlatma yapmış mod yapımcısı arkadaşlar. Bundan sonraki özellikle oyuncuyusbis Mods ekibi bagaj animasyonlarını kaldırmışlar arkadaşlar. Bazı sıkıntılar çıkartıyormuş yeni gelen oyundaki bazı yeni gelen optimizasyonlarla beraber. Oyun motoru hareketli parçalar üzerinde ışıklandırma desteği vermediği için demişler. Yani bu üzerindeki ışıklandırmaları hareketli parça koydukları zaman anladığım kadarıyla bagaj üzerindeki ışıklandırmalar çalışmıyormuş. Onlar düzeltilemiyormuş. Ondan dolayı da eklenmemiş arkadaşlar. Özetle böyle söyleyelim. Genel hatlarıyla mod bu şekilde. Şöyle ben bir göstereyim. Standart, çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Modu aldığınız zaman gene mod linkini açıklamalar kısmında bulacaksınız. Arabanın üzerinde nasıl diyeyim, aldığınız zaman çok fazla bir slot seçeneğiniz yok. İşte jantları falan değiştirebiliyorsunuz. Şu arkadaki Pottinger, Rockinger denen Zımbırtı ekliyorsunuz. Şu büyük bir far var. Altta bar var mesela. Onu ekleyip kaldırabiliyorsunuz. Yolcu seçeneği var. Gördüğünüz gibi bizim yolcularımız var içinde. Onu ekleyip kaldırabiliyorsunuz. Şoför mahallinin aydınlatması, arka tarafın aydınlatma seçenekleri falan var. Genel olarak bunlar arkadaşlar. İstanbul'dayız. Ayasofya nereden <laughs> çıktı ya? Sofya'ya doğru gideceğiz. Artık kaydımız ne kadar olursa çok uzatmak istemiyorum. Yalnız ben bir şeyi yani belirtmek istiyorum. Birincisi şu direksiyon üzerinde sanki man ibaresi oluyordu diye hatırlıyorum bu Neoplan arabalarında. Ama ben de çıkmadı. Yoksa da bilmiyorum, cehaletime verin. Özür diliyorum arkadaşlar. Bir de şu oturumla alakalı bu sefer tam net ayarlayamadım ben arabayı, yani şeyi, oturumu. Onunla alakalı bir sanki ufak bir sıkıntı var gibi ama onun dışında herhangi bir şey görmedim arkadaşlar. Yani ne yalan söyleyeyim. Gayet güzel yapılmış bir mod. Dediğim gibi ne yapıyorum ben ya? Ha. H ile yukarı kaldıracağız. V ile bu tarafa indireceğiz. Pardon. Tamam, bu direksiyonu biraz daha kendime yaklaştırdım. Viteslerimi falan da göreyim diye. 6 ileri retarderli şanzımanımız var arkadaşlar. Şöyle bir arabanın sesini size dinletmek istiyorum. Şu dörtlülerimizi bir kapatalım. Hazır camlarımız falan da açıkken. Açık değil mi camımız? Şöyle dibine kadar cam açılsın. Kapımız da açık. Arabanın içi falan bu şekilde arkadaşlar. Şu iç döşeme renklerini falan değiştirebiliyorsunuz. Orta konsol döşemesini değiştirebiliyorsunuz. Direksiyonu değiştirebiliyorsunuz. Bunlar var. Ön konsol seti falan ekleyebiliyorsunuz. Vesaire vesaire. Jantlarda da ister kapaklı isterseniz Alcoa jant seçeneği tercih edebiliyorsunuz. Ben bu arabaya kapağı daha çok yakıştırdığım için kapağı tercih ettim. Normalde Esenler Otogar modunu kurup Esenler'den Edirne'ye gitmeyi planlıyordum arkadaşlar ama bir türlü sağlıklı çalışmadı. Bilmiyorum. Bendeki başka modlarla çakışıyor olabilir. Çünkü bu konuda bir sürü video yapan arkadaşımız, kardeşimiz, YouTuber arkadaşlar oldu ama ben beceremedim. Muhtemelen benim beceriksizliğim ya da benim oyunumdaki başka modlarla alakalı bir sıkıntı. Dilerseniz lafı çok uzatmadan şöyle çıkalım. O iç ışıklandırmamız. Onun dışında animasyonlar falan gayet başarılı, güzel çalışıyor. Benim tek gördüğüm şey şu direksiyonda ama olmayabilir. Yani bu Neoplanların şeyinde man ibaresi var mıydı yok muydu? Ya da ortada bir Neoplan yazısı var mıydı? Sanki öyle bir şey hatırlıyor gibiyim ben ama.
Bu sefer şey yapamadım. Hani göremedim onu. Piyano Black bir direksiyon tercih ettim. Yine tekrardan buradan bu bir önceki, yani önceki videolarımdan birinde de bahsetmiştim ben ama Murat Arda Güldiken Üstad çok teşekkür ediyorum gerçekten. Harbiden kullandığımız programların özelliklerini bilmiyoruz. Bu arada bizim kapılar açık gidiyoruz ha. Şöyle bak, kapıyı vurduk. Gördünüz mü? Abi bu Türkiye'de normalde de ben şu gişe geçişlerine uyuzum. ETS sen de bu kadar gerçekçi olmak zorunda değildin ya. Sen bari biraz geniş yapabilirdin yani bunu. Abi hakikaten yani araba sıfıra sıfır geçiyor ya. Ya böyle bir şey yok. Normal otobüs oyun, yani tırla oynarken de o konuda sıkıntı yaşıyoruz. Otobüste de sıkıntı yaşıyoruz yani. Bu otobüslerin retarder sesine de hastayım ben ya. Çok bir otobüs merakım yok ama vallahi bu oyuncuyusbis ekibi, Hakan ve ekibi diyeyim, Hakan Terzi ve ekibi. Cidden bize sevdirdi bu otobüs işini. Ayrıca tekrar sizin nezdinizde de sizin huzurunuzda da arkadaşlar Hakan Terzi'ye çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir modu ilk paylaşım olarak bizlerle paylaştığı için. Modu ilk kez paylaşıyor arkadaşlar. Sıcak sıcak tabiri caizse fırından yeni çıkmış bir mod. Bu sabah saat 10 itibariyle paylaşıma açıldı. Bunlar da ilk gösterimleri. Çalışmasında, optimizasyonunda filan her zamanki gibi herhangi bir sıkıntı yok. Artin Kazancıyan bu işi biliyor zaten. Hani çok bir şey dememize gerek yok. Şimdi Edirne istikametine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kaydımız böyle bir 15-20 dakikalık bir gameplay videosu yapalım istiyorum. Yine ayrıca bir terslik olmazsa eğer arkadaşlar bu akşam canlı yayınımız da olacak. Kanalımıza abone olmayanlarınız varsa abone olup bildirimleri açarlarsa çok sevinirim. Kanala ilk kez gelen arkadaşlar, bizi ilk kez gören arkadaşlar.
Abone ol butonuna tıklamalarını önemli rica ediyoruz efendim. Yani bunlar bizim için önemli şeyler arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyoruz, güzel büyüyoruz. Kornası da bu şekilde arkadaşlar. Şu da normal kornası şeklinde eklenmiş. Biliyorsunuz zaten oyuncuyusbis ekibinin yaptığı şeyler, modlar aslana mümkün mertebe birebir benzer modlar yapıyorlar. Bu arada biraz önce ufak bir kaza yaptık. Lafımız da yarım kaldı. Lafı unuttuk. Tekrar huzurunuzda ben Murat Arda Güldiken'e çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir içerik paylaştı. Cidden kullandığımız programların şeyini bilmiyoruz ya. Değerini, kıymetini bilmiyoruz. Ben de yani ekran kartı olarak, donanım olarak GeForce kullanıyorum. Yani Nvidia bir ekran kartımız var. Ve grafik ayarlarımızı normalde bütün oyunlarda ben GeForce Experience üzerinden yaptırıyorum grafik ayarlarını. Yani onun gösterdiği birkaç şeyle grafikler çok daha güzelleşti. GeForce Experience programındaki birkaç ufak tefek detayı göstermiş. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Cidden benim şahsıma çok faydalı bir içerik oldu. <laughs> Yani bu programda böyle bir özellik olduğunu gördüm. Yani ben Shadow Play kullanmıyorum. Onun için de Experience'ı çok fazla kurcalamıyordum. Ama ille Shadow Play kullanmaya gerek yokmuş. Teşekkür ediyorum tekrardan Üstad. Eyvallah, sağ olasın. Hakikaten şöyle yayılalım ya, otobüs kullanıyormuş gibi. Nasıl ama? Atladığım detaylar varsa oyuncuyusbis ekibinden de özür diliyorum. Dediğim gibi gördüğüm eksiklik bir tek oturumda bir. Bu sefer çok istediğim gibi ayarlayamadım oturumu. Şu şeyi, görüntüyü. Onun dışında herhangi bir aksaklık ya da eksiklik görmedim. Tekrar elinize kolunuza sağlık. Emeği geçen herkese şahsım ve izleyicilerim adına, bunları kullanacak olan arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.
Şöyle bir iki lan arkadaş. Evet, şöyle pozları seviyorum ya ben. Şimdi frene basıyorum ama arabanın içinde olduğumuz için çok da şey olmuyor. O ventil sesi gelmiyor. Ventil sesi falan çok güzel arabanın. Bilginiz olsun arkadaşlar. <clears throat> Bu arada geçtiğimiz günlerde bir rahatsızlık atlatmıştım. Nezle rahatsızlığı hala sinüs şey akıntıları geçmedi. Kusuruma bakmayın. Onun için arada bir böyle burnumu falan çekmek zorunda kalıyorum. Gayri ihtiyari. Hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Ne kantara kardeşim, otobüs kullanıyoruz ya. Ben o GS'den geçeceğim bu sefer. Biraz daha sola yanaşalım da. Bu sefer de şeyi görmedik, ona vurduk iyi mi abi? La derbeder ediyoruz arabaları ya. Vallahi billahi derbeder ediyoruz ya. Sağa sola vurmadık bu sefer de, şeye vurduk ya. Kapıya vurduk ya, Allah'ım ya. La biz ne biçim adamız ya. Bu arada arabanın yağ işareti yanıyor ya. Yağ göstergesi yanıyor. Bir servise gitmemiz lazım. Motoru kucağımıza verir vallahi ha. Motoru falan gayet güçlü. 480 beygirlik bir makine var ama Hamza Beyliğe doğru gidiyoruz arkadaşlar. İsterseniz sınır kapısını geçelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Ben sonra Sofya'ya doğru ince ince uzayayım. Dediğim gibi şu Otogar modunu bir kuramadım. Kurabilseydim aslında bu arabayla bir esenler yapmayı çok istiyordum. Kusuruma bakmayın. İnşallah bir dahaki sefere bu ya da yakın zamanda tekrardan, şu an bir çalışmaları daha var biliyorum. Belki de o arabayla olur. Belli olmaz. O modla, o otobüs moduyla bir Esenler otogar yaparız hep beraber. Ya tam o otogar modu çıktığında ben rahatsızlığım, video yapamıyordum. Öyle kaldı, sonra da tekrar tekrar bir daha yapmak istemedim. Yani geçmiş bir mod. Dedim yeniden mod paylaşım yapmak değil mi? Çok etik gelmedi. Bakın yoldaki incelikleri görüyor musunuz bilmiyorum, asfaltın belirginliğini. İşte bunlar GeForce Experience'daki filtreler sayesinde oldu. O da Murat Arda Güldiken sayesinde oldu. Tekrar teşekkür ediyorum yani. Cidden çok güzel oldu. Şu direksiyondaki noktaları falan görüyor musunuz bilmiyorum. Döşemedeki şeyler, detaylar, keskinlik. Hakikaten çok güzel oldu. Ki bu kabaca yaptığım, kendi göz zevkime göre yaptığım ince bir ayar yani. Çok daha profesyonel bir şekilde aslında kullanabilirdik yani. Oğlum sen bir çay getir lan. Bir çay getir oğlum lan. La sen nasıl bir muavinsin oğlum lan? Galiba şeye geliyoruz. Sınır kapısına doğru geliyoruz galiba. <clears throat> Camımız açıldı değil mi biraz? Ha, biz buradan gidecek aslında. Biz şu an tır olarak algıladığı için arkadaş tırlarla beraber gidecek.
La açsana dayı zamanında ya. Ventil sesini duyuyor musunuz? Şu Euro Coach Simulator bir gelseydi hayırlısıyla. Otobüsleri de böyle otobüs olarak algılamaya başlasaydı şu oyun. Çok güzel olacaktı yani. Bakın ya. Ventil sesini duyuyor musunuz? Neyse geçmedi. Yalnız bizi algılamıyor galiba bu. Neyse. Şöyle hatta dur bir saniye geri çıkalım ya. Arkamızda falan kimse yok değil mi? Varmış. <laughs> Evet, arkamızda bir tır arkadaş varmış. Araba çok güzel ama ya. Şöyle vitesimizi boşa alalım. Karşıdan bakabiliyor muyuz arabaya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu az daha ileri alayım ben arabayı. Ula ula. El freni mi çektik lan? Yok abi, tamam. Dur burada. Biz buradan geçemeyeceğiz muhtemelen. <laughs> Otobüsler bize buradan izin vermiyorlar. Neyse. Evet arkadaşlar, bayağı da uzamış video zaten. Çok da abartmayalım, suyunu çıkartmayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan modu yapan arkadaşların ellerine, kollarına, emeklerine sağlık diyoruz. Bizle paylaştıkları için de tekrardan teşekkür ediyoruz. Bizler de sizlerle paylaşıyoruz. Açıklamalarda link mevcut arkadaşlar. İndirip ücretsiz bir şekilde dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz.
Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.